Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün 300 kupaya kadar çıkmaya çalışacağız. Destemiz hala aynı. Öncelikle gelelim şuradan şeyimizi bir açalım. Bakalım ne çıkacak, güzel bir şeyler verirse. Yani güzel. Buradan şövalyemizi direkt bir saniye hızlıca basalım. Silahşörümüzü basalım. Koleksiyonuna girmeye gerek yok. Buradan oklarımızı basalım. Oğlum nerelere girdim? Bir saniye. <laughs> Tamam. Direkt maça giriyorum uzatmadan. Evet arkadaşlar, ilk rakibimiz karşımızda şu anda. O da 182 kupa. Bu kupalarda zaten çok beklememize gerek yok. <laughs> Hoca atalım. Şövalyemizi bırakıyorum. Tam okçular. Şuraya bir mini pekka. Yani çok da bir şey yapmamıza gerek yok. Muhtemelen çok rahat alacağız zaten. Kupalar kolay çünkü. Hesabı kasmak önemli. Birkaç şöyle bir 3000 yok 2000 diye. 2000 kupalara falan geldiğimde biraz zorlanacak ama şimdilik böyle idare. <laughs> Evet. Bravo kardeş. Hemen sizi çok bekletmeden gençler hemen diğer maçımıza geçelim. İkinci eşleşmemizi aldık. Hemen yine çok beklemeden devi bırakıyorum. Arkasına bir okçular. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Şövalyeyi direkt atacağım. Hiç hasar yemem. Alır kuleyi. Vurdu, gene vurdu. Neyse. Biz sol tarafa mızraklı bırakacağım. Şöyle. Lan onu da beceremedim. Arkadaşlar onu da beceremedim. Rezil rüsvayım şu anda. Minyonlar. Ama aldık da maçı. İyi oyundu. Daha hala top atıyor ya. Ya Ayat. Ayak gibi. Neyse. Hemen yeni maça geçelim gençler. Sizi daha çok bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar yeni bir eşleşmemizi aldık. Şu an 240 kaçtı. O civarda bir kupamız var. Hemen önden deve saldım. Arkasına okçular. Minyonlarımız elimizde dursun. Soldan herhangi bir şey basabilir. Mini Pekka falan. Sıkıntı yok. Mini Pekka'mızı atalım. Bizim dev devam edecektir. Mini Pekka atmadığı sürece. Herhalde atmayacak. Direkt minyonlarla destekliyorum o zaman. Atağa çıkmıyor çünkü. Alev topu atacak. Bekleyelim. Atmak zorunda. Kupalarda atarlar diye düşünüyorum. Ben de atayım. Atacak ya. Atmadı onu. Tamam. Tamam gençler, hemen diğer maçımıza geçelim. Eşleşmemizi aldık. 270 kupayız bu arada, son maçımız oluyor. Hemen önden de arkasına bir silahşör.
Sana da ha ha. Hemen. Mızraklı dursun, belki şey falan basar diye düşünüyorum da bu kupalarda öyle şeyler olur mu bilmiyorum. Milyonlara destek amaçlı attım. Bir şey yapamayacak çünkü. Destekleyelim ya, bir şey atmıyor gibi. Silahşörüm ölmez orada. Tamam, çok iyi. Hemen bir mini Pekka. Tamam, bunu da aldık. Şimdilik böyle rahat alıyoruz ama ileriki kupalarda biraz zorlanacağız. İşte mega şövalyeler, iksir golemler. <laughs> Nelerle karşılaşacağız. Şuraya bir alev topu. Hadi mini Pekka, hadi oğlum, hadi oğlum. Evet arkadaşlar, yeni arenamıza ulaştık. Kemik çukuru. Burada Valkür açılıyormuş. Bombacı, iskelet, mezar taşı. Arkadaşlar bu arada büyülü öğelerimiz açıldı. Daha yeni. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Ne birikmiş? Bir tane bundan, bir tane bundan var. Bir sandık. Tamam. Yeni kemik çukuruna girdik. Şuradaki kartı alsak iyi olacak. Bir el daha giriyorum. Şişmemizi aldık. Elimde dev yok. Arkadan bir mini Pekka çıkalım. Şuradan bir okçularla destek. Mızraklar elimde dursun da. Burayı minyonları bırakalım. Solu hiç savunmayacağım bu arada. Direkt şuradan devam edeceğim. Minyonlar yeter oraya. Şurayı desteklesek mi acaba? Soldan da giderdik. Gerek yoktu ya. Şu tacı oynasaydım keşke. <laughs> Oğlum siz niye böylesiniz lan? Kanka. Şuraya bak. Arkadaşlar kusura bakmayın. Rezilliğime bir şey demeyin. Eyvallah. Tam aldık. Bunu da aldık. Şuradan iyi oyunu diyelim. Evet arkadaşlar, şuradan kartımızı seçelim. Ben burada bombacıdan yanayım. Bombacı olsun elinde. İskeletler her sandıktan çıkıyor arkadaşlar. İskeletler dursun. Bombacı da çıkıyor da iskeletler kadar çıkmıyor diye düşünüyorum ben. Buradan bombacımızı iyice basalım. Destede herhangi bir düzenleme yap. Aha, seviye atladık. Tamam diyelim. Buradan sandığımızı açalım. Bakın iskeletler açıldı bak. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.